Saygıdeğer milletvekili arkadaşım, değerli il başkanım, ilçe başkanlarım, il yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, değerli basın mensupları, saygıdeğer Trabzonlular, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. 5 Ocak 2025 Pazar günü 8. Olağan Kongremizi yapmak üzere programımızı yaptık. Kongremize Sayın Cumhurbaşkanımız bizatihi katılacak. Bunun müjdesini Trabzon halkıyla paylaşmak istiyorum. Trabzon koordinatörü olarak göreve başladığımız günden bugüne ilçe kongrelerimizin hepsini tamamladık. 16 ilçemizde kongre seçimlerimizi yaptık. 2 tane ilçemizde atama yoluyla ilçe başkanlarımızı belirledik ve nihayetinde pazar günü de il kongremizi yapacağız. İl kongreleri arkadaşlar, özellikle il başkanları bizatihi Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle belirlenen adaylardır. İlçe kongreleri tahmin ediyorsunuz, Türkiye'de 960 küsur tane ilçe var. Kimin ilçe başkanlığına devam edeceği, kimin değişeceği teşkilat başkanlığı tarafından belirlenir. Her ne kadar saygıdeğer Cumhurbaşkanımıza da Genel Başkanımıza da arz edilse de birebir özellikle kendisinin istişare edip kimin devam edeceğine, kimin değiştirilmesi gerektiğine karar veren bizatihi Sayın Cumhurbaşkanımızdır. Trabzon'da da mevcut il başkanımız Doktor Sezgin Mumcu Beyefendi ile beraber devam etme kararı verilmiştir. Bu Sayın Cumhurbaşkanımızın kararıdır, genel merkezimizin kararıdır. O manada biz de gerekli hazırlıklarımızı yapıyoruz. İnşallah pazar günü yoğun bir katılımla, Trabzon'a yakışır, teşkilatlarımıza yakışır bir katılımla beraber Sayın Cumhurbaşkanımızı ağırlayacağız. 8. Olağan Kongremizi Sayın Doktor Sezgin Mumcu'nun hazırlayacağı yönetim kuruluyla beraber inşallah önümüzdeki dönemde hizmet etmek üzere çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu manada ben kendisine bugüne kadar yapmış olduğu hizmetlerden ve bundan sonra da yapacağı hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Trabzon'a yakışır bir kongre olması için biz de genel merkezimizce gönderilen başka arkadaşlarımız da var. Daha önceden milletvekilliği yapmış veya şu anda milletvekilliği yapmakta olan, yani güçlü bir ekiple beraber geldik. İnşallah Trabzonlar bizi mahcup etmez. Güzel bir katılımla beraber kongremizi yerine getirmiş oluruz. Benim özellikle söylemek istediğim, tabii kongre dönemlerinde zaman zaman farklı arayışlar içerisinde olan arkadaşlarımız olabilir. Ama bizim en başından beri ilçelerde uyguladığımız yöntemle ilde uyguladığımız yöntem biraz farklılık arz edebilir. Çünkü az önce de söylediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleridir. Doktor Sezgin Mumcu ile beraber devam etme kararı. Dolayısıyla biz o kararın arkasında delegelerimizin de bu karara saygı duyacağını düşünüyorum. Ve bu şekilde de kongremize Bütün delegelerimizi sizin de huzurunuzda davet ediyorum. Sadece delegelerimizi değil, AK Parti'ye gönül veren herkesi pazar günkü düğünümüze davet ediyorum. Hepinize de katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Varsa sorularınız, onları cevaplandırmaya çalışayım. Buyurun.
Selahattin Özcan, Ekspres Gazetesi. Öncelikle hoş geldiniz Trabzon'a.
Teşekkür ederim.
İki tane de aday olduğu gündemde Trabzon'da il başkanlığı için. Bu adaylarla bir görüşmeniz falan oldu mu? Geri çekilecekler mi yoksa seçime girecekler mi?
Ben her ikisiyle telefonda görüştüm. Bugün Trabzon'a geldim. Bugün de kendileriyle yüz yüze görüşmeyi arzuluyorum. Kendileriyle de telefonda mutabık kalmıştık. Davet edeceğim kendilerini. Sizin az önce ilan ettiğim konuşmayı kendileriyle de yaptım. Ümit ediyorum ki onlar da karara saygı duyacaklardır. Onlar da bizim başımızın tacıdır. Belediye meclis üyemizdir. Biz AK Parti ailesi olarak büyük bir aileyiz. Herkesin gönlünden geçer. Trabzon gibi bir şehirde il başkanı olmak müthiş bir görev, sorumluluk. Bu görevi almak isteyen arkadaşlarımızı da saygıyla karşılıyorum. Ama tabii ki genel başkanımızın kararına da onların da saygı duyacağını ümit ediyorum. Teşekkür ederim. Buyurun hocam.
Manşet 60 Bekir Sami Emiroğlu. Biraz önce Ortahisar ilçe yöneticilerinden birinden görüştüğümde Ufuk Hoş'un çekileceğini, yalnız Zeki Bey'in kesin kes çekilmeyeceğini söyledi. Bu konu hakkında ne diyeceğiniz?
O sizin yaptığınız görüşme. Ben öyle bir görüşme yapmadım. Ben her ikisiyle de görüştüm. Yani arkadaşlar dediğim gibi mantıklı arkadaşlar. Bu davaya hizmet eden arkadaşlar. Ufuk Bey de diğer arkadaşımız da ki kendisi belediye meclis üyesi. Yani bu partide görev yapıyor olmanın verdiği bir sorumluluk vardır. Sokaktan sıradan bir üye değil arkadaşımız. Belediye meclis üyemiz. Onun sorumluluğu biraz daha fazla. Dolayısıyla onun da görüşeceğiz. İnşallah ortak bir yol buluruz diye ümit ediyorum. Teşekkür ederim. Evet. Başka sorunuz yoksa çok teşekkür ediyorum. Emeklerinizden, katılımlarınızdan dolayı kolaylıklar diliyorum. Sağ olun.